Bana ne göstereceksin Sara?
Ben kalp yapıyorum.
Ne göstereceksin?
Kalp.
Hani göster.
Gel bak. Gel.
Ne var orada?
Kalp bak. Bak.
Aa, Sara kalp mi çizmiş? Bakayım. Aa, ne güzel. Domatesleri göstersene bana.
Bak.
Hani nerede, nerede?
Orada bak. Bu çok uzakta.
Hani git göster, koş.
Bak.
Koş.
Bak bak bak.
Hani.
Bak böyle.
Nerede?
Öyle.
Tamam göster bana ama. Onlar domates değil ki. Gel bak, bunlar domates.
Domates.
Bakalım kırmızı olmuş mu domatesler?
Domates.
Gel bak.
Tamam.
Gel bak, gel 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 gel. Gel bakalım. Hani göster bana domatesleri.
Kıpkırmızı.
Hangisi kırmızı olmuş?
Bak
Hangisi?
bu olmamış.
O olmamış mı?
Hayır.
Hani başka bir tane göster bana. Hangisi kırmızı olmuş?
Bak burası.
Hangisi?
O da.
Aa bak bak bak, gel burada da bir sürü var.
Bak.
Bak gel bak, gel bak.
Bak bak bak.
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 Hani nerede? Hani bakayım. Göster, elinle göster. Aa, onlar da pişmiş mi?
Bak. Pişmemiş.
Pişmemiş mi daha?
Hayır. Niye pişmemiş? Bak.
Ne zaman pişecekler?
Bu da pişmemiş.
Aa, o da pişmemiş.
Ha bak bu da.
Bakayım. Hani hangisi pişmemiş? Bana göster hele. Bir dakika dur dur dur. Bir bakayım. Aa, o da pişmemiş daha. <gasps> Ama düşürdün sen onu. Artık o bir daha pişmez. Göstersene bana hangisini düşürdün?
Burada kalıyor.
Hayır hayır, oraya atma, gel buraya. Bana göster elinde. Hani bana göster, getir bana göster çabuk. Aa, sen mi düşürdün onu?
Bak.
Sen mi düşürdün onu?
Bak düşürmedim.
Sen düşürdün ama.
Ama aykırı hep
Tamam. Gel başkalarını göster bana, başka domatesleri.
Baba, oradaki sana göstereceğim. Gel gel gel.
Bakayım. Aa, olmuş mu?
Olmuş.
Patlıcanları göster bakayım bana. Patlıcanlar nerede?
Patlıcanlar.
Sara.
Orada.
Hani göster.
Bak.
Hani gidelim yanına.
Gel dedim.
Oradan değil, oradan değil. Gel gel. Gel buradan.
Gel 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 gel.
Hadi göster bana bakayım patlıcanları.
Bak.
Hani nerede? Bir dakika, dur dur dur. Bakayım. Aa, patlıcanlar olmuş.
Patlıcanlar olmuş. Olmamış ki.
Bana başka bir tane daha göster bakayım.
Bu da olmamış.
Hani?
Bu olmamış.
Bir dakika, dur dur dur. Olmamış mı daha?
Hayır, bunu olmamış.
Aa, ama büyümüş biraz, baksana.
Hı?
Bak bak, büyümüş biraz.
Burada bir tane gördüm bak. Burada bir tane gördüm.
Hani nerede?
Burada bir tane var.
Aa, büyümüş mü?
Evet, büyümüş. Baba bak, bu da nasıl büyümemiş. Bak.
Hani hangisi?
Bak bu da.
Aa, koparma koparma ama onu koparma. Büyüyecek, yiyeceğiz tamam mı? Hayır hayır, koparma onu.
Bak bak, bu çok küçük. Ay.
Aa, ona da dokun. Hani hangisi çok küçük?
Bak bu, bak böyle, bak bu. Gel gel bak bak bunu.
Hani? Aa, ne kadar küçükmüş o. Hani?
Bak böyle bak.
Nasıl?
Bak böyle.
He.
Baba elime bak, elime bak.
Dur, eline bakayım. Küçükmüş o.
Baba bak, bu da bu da.
Dur dur, dokunma. Kırma onları, tamam mı?
Tamam.
Çünkü büyüyecekler hepsi. Sen gibi büyüyecekler.
Bu büyük baba. Bak bak, orada bir tamam.
Hani nerede?
Bak orada.
Dur dur, koparma kızım, koparma.
Gel gel bak. Uzaklaş birazcık oradan, gel gel bak.
Tamam, bir dakika dur, şimdi gelip bakacağım. Bir dakika dur.
Baba sen kalbimi buldun.
Hangisi?
Bak bu.
He, o da küçüktür değil mi daha?
Bu ne?
Başka yok mu?
Baş. Baba.
Hani nerede?
Gel gel gel.
Hani? Dur dur, koparma kızım, dur. Bekle. Aa. Bana büyük bir tane domates göster bakayım. Hadi bakayım.
Bak küçük orada.
Büyük büyük bir tane domates göster bana. Evet.
Burada.
Hani göster bana.
Ben tutayım.
Hani dutlar hangisi?
Bak.
Hani göster bana dutları elini.
Bak buna.
Hangisi dut?
Bak. Çizdim ben.
Hangisi dut, bana göster.
Baba bak nasıl.
Bana dutları göstermedin. Bak bunlar da dut, Sara'nın dutları. Hepsini koparıp yedi.